Denizli Karaman Ortaokulu'nun Erasmus Plus programı kapsamında proje ortakları İspanya, Romanya, İtalya, Yunanistan ve Makedonya'dan 13 öğretmen ve 32 öğrenci Denizli'ye geldi. 5 gün süren Denizli çalışma ziyaretinde çeşitli ziyaretler yapıldı. Kentin tarihi ve turistik bölgeleri tanıtıldı. Öğrenciler arası kaynaşmayı hedef alan projede ortaklar arası bilgi alışverişi sağlandı. Denizli Merkez Efendi Karaman Ortaokulu'nun Avrupa Birliği Eğitim ve Gençlik Programları Merkezi Başkanlığı Erasmus Plus programı okullar arası değişim ortaklıkları kapsamında 2020 yılında kabul edilerek başlattıkları B Gezegeni Yok isimli proje çalışmaları pandemi nedeniyle aksaklıklar yaşansa da devam etti. Çevre duyarlılığı ve sıfır atık temalı bu projeyle birer Avrupa vatandaşı olan öğretmen ve öğrenciler arasındaki kültürel paylaşımı artırmak, ön yargıları kırmak, gönül birliği oluşturmak ve çevre bilinci oluşturmak amaçlandı. Denizli Çalışma Ziyareti programı kapsamında proje ortakları olan İspanya, Romanya, İtalya, Yunanistan ve Makedonya'dan 13 öğretmen ve 32 öğrenci Denizli'ye geldi. Heyet, okulda 7-11 Mart tarihleri arasında değişik etkinlikler yürüterek bilgi alışverişinde bulundu. İlk gün karşılama, tanışma ve atölye çalışmaları yapıldı. İkinci günse keyifli bir Pamukkale ve Laodikya gezisi gerçekleştirildi. Katılımcılar tarihte yolculuğa çıktı. Üçüncü günse Muğla Akyaka gezisi düzenlendi. Ülkemizin doğal güzellikleri yurt dışından gelen misafirlere tanıtıldı. Dördüncü günse projenin konu başlığı olması üzerine sıfır atık ve geri dönüşümle ilgili olarak bir geri dönüşüm fabrikası ziyaret edildi ve kentteki çevre duyarlılığıyla sıfır atık çalışmaları anlatıldı. Son gün geri dönüşümle ilgili sunum ve atölye çalışmaları gerçekleştirildi. Misafirlere ülkemizi ve Denizli'yi tanıtan tanıtım materyalleriyle çeşitli hediyeler de takdim edildi. Ziyaretlerin sonunda hüzünlü ancak samimi bir veda gerçekleştirildi. Karaman Ortaokulu'nun bu projesi 2023 yılı sonuna kadar devam edecek. Bundan sonraki programlarda ise Karaman Ortaokulu öğrencileri ortak Avrupa ülkelerine ziyarete gidecek.
I'm listening to you.
While I was coming here, I saw a lot of garbage in our street. People threw away their waste to the street.
I can't understand why people don't use waste bin to throw litter.
We should do something, Hacı Cavcav.
Let me think. I find a solution.
What is it?
We will put recycling bins in the street.
Öncelikle tebrik ediyorum. Güzel bir projeye imza attınız. Erasmus programı ve bugün yurt dışından gelen birçok konuğunuz, öğrenciler var.
Çok teşekkür ederim. Evet. Evet.
Bu programla ilgili bilgi alabilir miyiz?
Tabii. Okulumuz 2016 yılında açıldı. Bu ilk Avrupa Birliği projesi. Proje işleri zor bir süreç. Ama biz bu okulumuza, öğrencilerimize, öğretmenlerimize katkısının büyük olduğunu düşündüğümüzden, daha önce de bu konuda tecrübemiz olduğundan bu zorlukları göğüsleyerek projeye 2020 yılında başladık, kabul edildi Ulusal Ajans Başkanlığımızca. Projemiz pandemi dolayısıyla biraz aksamaya uğradı ama gene de bu ilk ziyaret, ülke ziyareti bizim ülkemize, yani okulumuza yapıldı. Misafirlerimiz 5 ülkeden geliyor. 6 ortaklı bir proje bu. Projemizin dünyamızın bugün gündeminde olan çevre temalı bir proje. Oldukça güzel bir proje. Başka gezegen yok diyoruz. B gezegeni yok diyoruz. Yani başka yaşayacak dünya yok diyoruz. Bu tema üzerine projemiz. Misafirlerimizi 5 gündür okulumuzda ağırlıyoruz. Programımız 5 günlük ayrı ayrı programlarımız vardı. Umarım memnun olmuşlardır. Onları memnun bir şekilde uğurlarız diye düşünüyorum okulumuzda.
Efendim öncelikle sizi tanıyalım.
Ben Hasan Alkın, Karaman Ortaokulu Müdür Yardımcısıyım. Aynı zamanda projemizin koordinatörüyüm.
Evet, öğretmen arkadaşlarınız var yurt dışından, misafirleriniz var.
Evet, misafirlerimiz var.
Bu projeyle ilgili kısa bir bahsederseniz.
Tabii bizim projemiz çevreyle alakalı.
Evet.
Özellikle insanların yerlere attığı çöplerin ayrıştırılması, bunların geri dönüşüme kazandırılması, bu çöplerden yeni ürünler ortaya çıkarılması ile ilgili bir projemiz var.
Evet.
6 ülkeyiz toplam.
Evet.
İspanya'dan arkadaşımız, İtalya'dan, Romanya'dan, Yunanistan'dan ve Makedonya'dan, Kuzey Makedonya'dan.
O zaman hemen kendilerine mikrofonu uzatalım.
Tabii ki.
Neler düşünüyorlar? Türkiye'yi nasıl buldular? Projeyi nasıl buldular?
Il vous demande si vous avez quelques mots sur le projet et comment vous avez trouvé la Turquie et notre ville, généralement.
D'accord. Donc le projet d'Erasmus, c'est à la fois un projet intéressant contre l'environnement, mais c'est intéressant pour pouvoir éliminer les barrières entre les élèves. Les élèves se sentent très commodes avec les autres élèves turcs et pour eux, ça a créé un lien d'amitié qui, nous espérons, qui va durer pendant beaucoup de temps.
Diyor ki Erasmus projemiz, demin söylediğim gibi çevre üzerine bir projemiz. Aynı zamanda projeyle beraber ülkeler ve insanlar arasındaki bütün duvarları kaldırdık. Öğrencilerimiz kaynaştılar ve bunun uzun seneler devam edeceğine ben inanıyorum diyor. Lina öğretmenimizin ismi. O da zaten de biraz önce arkadaşımız projemizle ilgili açıklamaları yaptı dedi. Ben dedi şunu ekleyebilirim. Aramızda bağlar kurduk ve şu anda dünyanın ihtiyacı olan şey ülkeler ve insanlar arasındaki bağlar. Çok zengin bir ülke, harika bir ülke. Çocuklarımız birçok şey paylaştı beraber ve bunun da demin arkadaşlarımızın söylediği gibi uzun bir süre devam edeceğine ben inanıyorum diyor. Çok teşekkür ediyor her şey için. Mutluyuz. Öğrencilerimiz de burada olmaktan mutluyuz.
Il correspondait avec des élèves turcs et ils sont ravis de les connaître de tout près.
Öğrencilerim de Türk öğrencilerle beraber iletişim halinde oldu. Onları tanımaktan çok mutlu oldular.
Et de l'autre côté, l'organisation, c'était comme je l'avais prévu, comme je m'attendais, très bien organisé tout.
Ve projemiz çok iyi organize olmuş vaziyette buldum.
Et
Her şey güzeldi, yolunda gitti.
je suis ravie de parler de l'environnement avec notre voisin.
Ve komşumuzu tanımaktan, daha yakından tanımaktan çok mutlu oldum diyor.